Şimdi yanımda Cumhuriyet Halk Partisi rozetli bir genç kardeşim var. Tabii gençler hızlı büyüyor. Ben tanıyamadım da. O dedi ki abi beni tanıdın mı dedi. Dedim tanıyamadım. Çorlu'da okudun.
Evet, ben Çorlu Mühendislik Fakültesinden mezun oldum. 2009-2013 yıllarında Çorlu'da yaşadım. Hatta partide çok aktif olarak görev aldım. O dönemde partinin gençlik kollarında hem Doğukan Dağ'la birlikte hem de Mustafa Ülke Muruk'la birlikte iki yönetme görev alarak partide piştim diyebilirim. Bugün de kendi memleketimde Karacabey'de ilçe başkanlığına devam ediyorum. Buradan Çorlu'daki tüm dostlarıma da selam olsun.
Evet, Çorlu'da okuduk, büyüdük, yetiştik. Geldik Karacabey'de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı yapıyoruz.
Evet, aynen öyle. Burada artık ekmeğimizi de burada kazanıyoruz. Zaten buralıydım ben de. Üniversite bittikten sonra Karacabey'e döndüm ve artık burada Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım.
Şimdi tabii mikrofonda renkli fuarcılık yazıyor ama ben siyasi gazeteciyim. <laughs> Başkanım nasıl gidiyor siyaset? Karacabey'de nasıl gidiyor?
Siyaset.
Yani bu en son boykotlar nasıl gidiyor?
Evet, yani biliyorsunuz çok olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Hem ülke konjonktürü olarak hem yerel gündem anlamında da yoğunuz. Tabii biliyorsunuz hem partimiz üzerinde hem belediye başkanlarımız üzerinde ciddi bir baskı da var bu süreçte. Ama tabii sağ olsun hem vatandaşımız hem üyemiz de hem mağdur olan belediye başkanlarımıza hem de partimize ciddi anlamda sahip çıktı. Biliyorsunuz 15,5 milyon oyla Ekrem Başkanımız Cumhurbaşkanı adayımız oldu. Hem parti meclisimiz hem de partimizin diğer kurulları da bunu onayladılar zaten. Biz de bayram gününden itibariyle bir imza kampanyasına başlattık. Çok da sağ olsun vatandaşımızın ciddi bir katkısı var. Hem partide hem de Karacabey'in çeşitli yerlerinde standlar kurarak vatandaşımızı imzaya çağırıyoruz. Çok da yoğun giden bir süreç var ki hedefimiz bizim Cumhurbaşkanı Erdoğan almış olduğu oy kadar imza toplayabilmek hem yerelde hem ülke seviyesinde. İlk 4 gün itibariyle çok da ciddi anlamda bir imza topladık. Zannediyorum ki herhalde 1-2 hafta içerisinde hedefimize ulaşmış olacağız.
Başkanım kaç yıldır başkanlık yapıyor?
Ben çok daha yeni 6 aydan beri başkanım burada. Olağanüstü kongrede geldim.
Maşallahım var. Nereden bu? Çorlu'nun da biraz ekmeği suyu var herhalde.
Siyasi Çorlu'da öğrendik. <laughs> Kesinlikle var yani.
O zaman bir selam daha gönderelim mi Çorlu'ya?
Tabii de Çorlu'daki tüm beraber çalışmış olduğum çalışma arkadaşlarıma, tüm siyasetçi abilerime, kardeşime çok selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Size de hoş geldiniz diyorum. Bir ihtiyacınız olursa buralardayız.
Tamam başkanım, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet tabii hayat böyle bir şey. Siyaset her ne kadar mikrofonda renkli fuarcılık tarım haberi yapıyor olsak da Mustafa Utku kardeşime teşekkür ediyorum. Gerçekten kendini güzel yetiştirmiş. Kısmet bu. Karacabey Tarım Fuarı'nda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'na da kısa bir röportaj yaptık. Bunu herhalde Cep Haber'de yayınlarız. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın.